Merhaba değerli izleyicim, Aklın Gizemi'ne hoş geldin. Öncelikle dinlemek yerine okumak istersen açıklamadaki linki tıklayabilirsin. Böylece blog siteme gidip okumaya başlayabilirsin. Şimdi sana bir sürü bilgi vereceğim. Böylece farkındalığın yükselecek. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup beğenip zile tıklarsan çok sevinirim. Böylece bu değerli bilgilerin herkese ulaşmasına vesile olacaksın. Ne güzel, öyle değil mi? Bunları yaptığına göre konumuza geçebiliriz. yedi sayısının olumlu yönleri yani pozitif yönleri. Zihinsel analiz, teknik gözlem, huzur, bilimsel araştırma, ruh, ruhsallık, inanç, güven, sadıkçılık, sadık olma, stokçuluk yani insan acıyla olgunlaşır bakışı demek. Saflık, erdem, sessizlik, teoriler ve kökenleri sorgulama, manev, maneviyatta düşkünlük, maneviyata düşkünlük. Negatif yönleri yani kötü huyların. Melankolik, hata araştırma, sert eleştirileri karşılayamama, sert eleştirilere gelememe. Ayrıca sert eleştiri yap- yapmak. Sivri dillilik, soğukluluk, mesafeli tavırlar almak, insanlara karşı mesafeli tavırlar almak, şüpheci, karışık fikirli, fikirler, hor görmek, sinirli olmak, suçluluk hissi, çok kötü huyların, inançsızlık, çalkantı, kötü olmak, baskı, hileci, mafyatik çözümler, mafyaca çözümler yani, hırs, hırsızlık, kandırmak, kurnaz olmak, alkolizm, bağımlılık, arabesk ruhlu, ruhluluk yani arabesk ruhlu olmak, yaşlı ruhlu yani. Tek başına yaşamayı seviyorsun. Her şeyi analiz ediyorsun. Her şeyi ayrıntılı bir şekilde araştırmayı seviyorsun. Her detayı araştırıyorsun ve bu detayları insanların hayatına dahil ediyorsun. Bilimle ilgileniyorsun. Araştırma ve geliştirmede tek başına ilerlemeyi seviyorsun.
Farklılıkları seviyorsun. Farklı şeyler yapmayı, deneyimlemeyi ve araştırmayı seviyorsun. Kendi bildiğin bilgileri kullanmayı seviyorsun. İnsanlara, insanlara uymaya çalışmadığın için insanlar tarafından tuhaf karşılanıyorsun. Sen ne kadar, sana ne kadar tuhaf insan gözüyle bakıyorlar. Bana kalırsa boş ver onların bakışlarını. Sen nasıl mutlu hissediyorsan öyle davran. Bu benim düşüncem. Yaptığın işlerde o işin en derinine iniyorsun ve en ince detayına kadar inmeyi seviyorsun. O detayları çok güzel bir şekilde kullanıyorsun. Hem fiziksel hem de ruhsal alanda araştırmalar yapıyorsun. Yani hem bilimle hem de ilimle ilgileniyorsun. Ve araştırmalar yapıyorsun. Bu iki konuya çok ilgin var. Hem bilime hem ilime. Bunları merak edip araştırmalar yapıyorsun. Eğer bu iki güzel yönünü geliştirebilirsen gerçekten büyük mucizeler yaratırsın. Herkesi büyülersin. Herkes sana hayranlıkla bakar. Habire dışarıyla ilgilendiğin için kendinle ilgilenemiyorsun. İlk önce kendinle ilgilen. Kendini en ince detayına kadar araştır. Kendinin, kendin hakkında araştırmalar yap. Sonra ne istersen araştırabilirsin zaten. İster fiziksel boyutu, istersen de ruhsal alanı araştır. Ancak ilk önce ilk önceki görevin kendini araştırmak olsun. Tek başına çalıştığın için insanlar senin soğuk biri ol, seni soğuk biri olarak görüyorlar. Eğer senle takılmaya başlarlarsa senin sevgi dolu yönünü görecekler. Eğer ki senin kalbini kazanabilirlerse sen tüm kalbini ve sevgini onlara paylaşırsın. Böylece hem kendin mutlu olursun hem de senin çevrendekiler mutlu olur. Bir kişiye bağlandıktan sonra o kişi ile bağlarını koparmak istemiyorsun. Sen birine güvendikten sonra ona kendini açarsın ve yeteneklerini ona gösterirsin. Eleştiriye gelemiyorsun. Eğer birisi seni eleştirirse direkt ondan uzaklaşırsın ve sırtını verip sırtını verip gidersin. Bence o eleştirileri kötü düşünmek yerine o eleştirilerden ders almayı öğren ve o eleştirilerle kendini daha iyi bir hale getirmek için uğraş. O eleştiriler ile kendini geliştir. Bu benim fikrim. Eğer karşında yedi insanı varsa onu seviyorsun ve düşünüyorsun. Onun kalbini kırmamaya özen göster.
O yedi insanının kalbini kırmamak için özen göster lütfen. Tabii onu seviyorsan. Ve sert bir şekilde eleştirmemeye dikkat et lütfen. Daha nazik bir şekilde aklından geçenleri ona aktarabilirsin. Söyleyebilirsin kalbini kırmadan. Tabii onu seviyorsan bunu yapmalısın zaten. Mor rengi senin rengin. Mor rengini hayatında kullanmaya biraz daha özen gösterebilirsin. Tak, mor takılar takabilirsin, giysiler giyebilirsin. Evinde mor renk bulundurabilirsin. Veya daha saymadığım bir tür başka bir sürü şey var. Onları yapabilirsin. Çok fazlaya kaçmadan mor rengini kullanabilirsin. Çocukluktan beri bir sorgulama içerisindesin. Ben neden buradayım? Burası neresi? Nasıl bir yer burası? Bu evren nasıl çalışıyor? Bu dünya nasıl çalışıyor? Ve nasıl işliyor? Küçüklükten beri bu soruları soruyorsun. Bizlik bilincindesin. Buranın bize nasıl bir faydası var? Bu yaşadıklarımızın bize ne faydası var? Diye sorgu, sorular soruyorsun. Çok yeteneklisin. Her şeyi yapabilirsin. Tabii ki de ilk önce bunu istemelisin. İstedikten sonra yaparsın. Kolayı sevmiyorsun. Pahalıyı seviyorsun. Görkemli olanı seviyorsun. Kaliteli olanı seviyorsun. Kaliteli şeyleri beğeniyorsun ve istiyorsun. Duygu geçişlerin çok güçlü. Çok zeki bir insansın. İstersen bilim insanı olabilirsin. Zaten birçok bilim insanın, insanının kader sayısı yedi. Çok iyi bir gözlemcisin. Çok iyi bir gözlemcisin. Sevdiğin, sevdiğin işi yaptığın zaman adeta bir şaheser ortaya çıkarırsın. Zaten sevmediğin işi yapmazsın. Yani için, içine sinmeyen hiçbir şeyi yapmıyorsun. Ve bu çok güzel bir özellik. Negatif yanın ise şu. Kendine güvenmeyi öğrenmelisin. Bu çok önemli. İnsanlar, insanlarla da güven problemi yaşıyorsun. Güven sorununu ortadan kaldırdığın zaman çok daha mutlu olacaksın. İçindeki çocuğu saklıyorsun. Birazcık dışarı, o çocuğun, o içindeki çocuğu dışarı çıkarmalısın. O içindeki çocuğu biraz bir şans ver lütfen. Çünkü o çocuk seni çok daha mutlu edecek.
Ve seni çok mutlu birisi yapacak. Çok kırılgan birisin. Kırıldığın zaman karşındakini de hiç acımadan kırarsın. Sen kırıldığın zaman kır, kırıldığı o seni kıran kişiyi de kırarsın. Ve ona öfke ile bakarsın. Öfke duyarsın ona. Öfke duyarsın ona. Sen kırıldığın zaman kırıldığını, kalbinin kırıldığını öfke ile gösterirsin. Bu yüzden kendine güvenmeyi öğrenmelisin. Kendine güven ve öfkeni kontrol altında almalıyı, almayı öğrenmelisin. Böylece hem kendini çok fazla kırmalı, kırmazsın hem de karşındakini. Tam bir sırdaşsın. Kimsenin sırrını kimseye söylemeyen birisisin. İsterse o kişi senin canını yakmış olsun, gene de onun sırrını saklarsın. Şahsen ben bu özelliğini güzel özelliğine hayran kaldım.
Sevgili izleyicim, bugünkü videonun sonuna geldin. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Bildirime tıklayarak bir dahaki videoya hemen gelebilirsin. İstersen Telegram kanalıma katılıp sorular sorabilirsin. Veya yorumlarda merak ettiğin soruları sorabilirsin. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Sorularına cevap vermeye çalışacağım. Açıklamaya bakarak bütün sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsin. Şimdilik bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hep mutlulukla, bereketle, şifayla kal. Şimdilik bay bay.